Merhaba oyun severler. Bu seferki bölümde size Game Boy kartuşlarındaki pilleri nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Game Boy kartuşlarındaki pillerin bitmesinden en çok Pokemon oyuncuları muzdarip. Çünkü oyunları save'lemek ve gerçek zamanlı saat bu oyunlarda çok önemli. Maalesef ikisini de bu piller tutuyor. Öncelikle ihtiyacımız olan şey lehim noktaları üzerine eklenmiş bir pil. Bu pilin boyutu CR2025 olarak geçiyor. 3 voltluk lityum piller bunlar. 2032 pillerle de değişim yapılabilir ama orijinalini yapmak istiyorsanız 20-25 pilleri tercih etmeniz gerekiyor. Tabii ki tam Game Boy'umuzun içindeki pilleri bulmak pek kolay olmuyor. Ona yakın, yani lehim noktaları orijinaline en benzer pili almanız gerekiyor pil satan yerlerden. Bu pilleri herhangi bir elektronikçide veya markette bulamazsınız. Özellikle pil konusunda uzmanlaşmış yerlerden almanız gerekiyor. Tabii ki şöyle bir pil bulmamız gerekirken biz şöyle bir pil bulduk. O yüzden de kısa olan kutuplara ek yapmamız gerekecek değişim yaparken. Özel uçlu tornavidalara ihtiyacımız oluyor fakat bu tornavidalar Türkiye'de bulunmadığı için yurt dışından getirmek gerekiyor. Ben de yurt dışından getirmek yerine elimde olan fazlalık tornavidaları ve tornavida uçlarını modifiye ederek Game Boy, yani her türlü Nintendo konsolunu açabilecek tornavidalar yaptım ve işimi şu an için görüyor. Bu tip bir tornavida modifikasyonu yapmak için bir Dremel cihazı veya aşındırıcı başka bir cihaz gerekiyor. Bunlarla deneme yanılma yaparak, ölçme yaparak tornavidalarınızı Game Boy veya diğer Nintendo cihazlarınızı açabilecek tornavidalara dönüştürebilirsiniz. Öncelikle Game Boy'umuzun, yani Game Boy kartuşumuzun pilini sökmeden önce şu siyah çipe yakın olan kısım, yani artı kutubun bağlandığı noktadaki lehimleri almak istiyorum. Sökerken sağa sola sıçramasını istemem çünkü kısa devreye neden olabilir. Önce artı kısmın lehimlerini güzelce söküyoruz. Lehimlerin fazlalığını aldıktan sonra diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafı da altından bir bıçakla destekleyerek ve lehimini ısıtarak kolayca kartın üzerinden ayırabiliyoruz. Zaten eksi kutubu ayırdıktan sonra pili rahatça tutabildiğimiz için diğer kısmı da sökmek çok bir sorun olmuyor.
Lehimlerken de, lehimi sökerken de mutlaka board'un üzerinde lehim makinesini çok uzun tutmamaya dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ne board'un ısınması ne de pilin ısınması çok iyi sonuçlara neden olmayacaktır. Board'un fazla ısınması çiplere hasar verebilir. Pilin fazla ısınması da pilin patlamasına ya da ömrünün azalmasına neden olabilir. Burada maalesef kameranın yerini değiştirdiğim için board çok net bir şekilde görünmüyor ama şu anda bizim aldığımız pilin bacağı biraz kısa olduğu için o kısalığı telafi edecek metal bir parça ekliyorum oraya. Çünkü artı kısmın kutubu yetişiyor fakat eksi kısmın kutubu maalesef lehim noktasına yetişmiyor. O yüzden bir ek parça koyuyoruz. Bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Çünkü orijinalinde biraz daha uzun. Bizim aldığımızda biraz daha kısa. Gördüğünüz gibi artı kısmın lehimlerini yapıyorum şu anda. Bir de bu video şu anda dublaj olduğu için, yani çekim esnasında yapılma. Bakın şu anda gerilim yaratmaya çalışıyorum özellikle. Bir elimde lehim makinesi, diğer tarafta maket bıçağı. Niye almadıysam oradan. Şimdi de o ek yaptığımız telimizi eksi kutuba lehimliyorum. Çünkü eksi kutuptaki parçanın aşağıya yetişmesi gibi bir ihtimal maalesef yok. O boşluğu telle tamamladık. Tel sert bir tel olduğu için pilimiz sağa sola oynamayacaktır. Yani orijinalinden çok farklı bir sonuç elde etmemiş olacağız bu iş bittiğinde. Şu anda hem artı hem eksi kutubumuz lehimlenmiş oldu. Pilimiz artık hem save yapmaya hem de saati tutmaya hazır. Bir oyun açıp deneyeceğiz ve bir save yapacağız. Saat gireceğiz. Eğer saati ve save'i doğru tutuyorsa bu iş tamam demektir. Yaptığım deneme sonucu işlemin başarılı olduğunu gördüm. Artık oyun sahibine yollanmaya hazır. Çünkü bu benim değildi. Bir arkadaş için yaptım bunu. İzlediğiniz için teşekkürler.